Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir Tunus işi örgüyle beraberiz. E, modelimizi şu şekilde size göstereyim. Bu haroşa örgü dediğinizi duyar gibiyim. Evet, haroşa örgü ve biz bunu bu tek tığ şişle birlikte yapacağız. Bir önceki videomda Tunus işi tekniklerinden e, teknikleri paylaşacağımı söylemiştim. E, nasıl örüldüğünü anlatmıştım. E, bu teknikleri mutlaka izlemenizi öneriyorum. E, yeni e, projelerimizden yeni modellerimizi bunlarla beraber çalışacağız. Ağırlık vereceğiz bunlara. E, ve sizlerle bugün bu haroşa modelinin yapımını da paylaşacağım. Ee, arkadaşlar kesinlikle harika e, ürünler yapacağım. E, harika modeller geliyor. E, mutlaka takipte kalmanızı öneriyorum. E, ben de heyecanlıyım. İlk defa çalışacağım modelleri. Beraber çalışacağız. E, eminim harika şeyler ortaya çıkacaktır. E, bu da yine bu haroşa modelimiz de yine e, tek tığ yani Tunus işi tekniğiyle yapıldı. Şimdi sizlerle birlikte böyle küçük bir parçada modelimizi e, uygulayacağız. Şöyle koyalım. E, ilk başta zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle birazcık e, küçük bir parçada zincirimizi çekelim. İlk başlangıç zincirimizi e, sıkı çekmeyin, birazcık gevşek çekin. E, bu tek şişi, e, tek tığ şişi sizlerle e, bir önceki videomda paylaşmıştım. E, o videoyu da izleyebilirsiniz. Hemen üst tarafta Tunus işi teknikleri adı altında e, bir e, yazı göreceksiniz. Ona tıkladığınızda teknikleri görebilirsiniz. Evet, şimdi e, zincirimizin üzerini dolduracağız. Bütün zincirlerimize batacağız. Şöyle gözüküyor inşallah. Bakalım. Zincirlerimizden ilmek alacağız. Batıyorum, çekiyorum. Batıyorum, çekiyorum. Batıyorum, çekiyorum. Bunları tığımızda biriktiriyoruz. Batıyorum, çekiyorum. E, bu tığ şişlerin numaraları var. Yine aynı normal tığlarda olduğu gibi bunlar da numaralı arkadaşlar, milimli. Şu anda benim elimdeki üç milim e, ama yeleklerimizi örerken e, daha kalın e, numaralarla üç buçuk dört ile öreceğim. Şu anda elimde bu üç numara vardı. Benim tığlarım gelecek. İnşallah geldiğinde rengarenk <laughs> sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi küçük bir parçada e, ilmeklerimizi tığımıza topladık. Öncelikle bakın şu geri geri çıkacağız arkadaşlar. Ee, yani bu toplamış olduğumuz ilmekleri çıkaracağız tığımızdan. Öncelikle şu iki tanesini, şu bir iki tanesini bir çıkaracağız. Bakın şuradaki şu iki tanesini bir çıkaracağız.
Daha sonra tığımda olan bir taneyi yanındakini de bir çıkaracağız. Bakın. Tekrar bu e, tığımdakini ve şunu bir çıkaracağım. Evet, tığımdakini ve yanındakini bir çıkarıyorum. Tığımdakini ve yanındakini bir çıkarıyorum. Böyle çıkarırken iplerinizi yarmayın, dikkat edin. Birazcık meyilli. Hele e, özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız için birazcık zorlayıcı olabilir. Tığımdakini ve yanındakini bir çıkarıyorum. İpimi doluyorum. Ve sondakini de bir çıkarıyorum. Şimdi burada örneğimizi uygulamaya başlıyoruz. Öncelikle ilmeklerimizi şu şekilde e, normal Tunus işinde, bakın bir önceki videomda bunu anlatmıştım size. Bunda şöyle yanlamasına giriyorduk. Yine öyle yapacağız. İpimiz arka taraftaydı. İpimizi şöyle ön tarafa alacağım arkadaşlar. Bakın şöyle. Yani şöyle değildi. Şu tığımızı bakın şöyle arkasından alıp şöyle ön tarafa itiyorum. Daha sonra şöyle tutuyorum onu. Bakın tutuyorum. Ve şu ilmeğimi yine yanlamasına alıyorum. Ve içinden çıkardım. Tekrar bakın tığımı, tığımla birlikte ipi alıyorum. Şöyle ön tarafa. Yani ben ilmeğime bu şekilde ilmeğime takarken ipim ön tarafta arkadaşlar. Bakın elimle tutuyorum onu. Yine yanlamasına alıyorum. Ve bu ipi şu şekilde alarak içinden çıkarıyorum. Tekrar bunu şöyle ön tarafa atıyorum. İlmeğimi yandan alıyorum. Ve bu ipimi ipime doluyorum. Ve şunun içinden çıkarıyorum. Tekrar alıyorum bunu ön tarafa. İlmeğimi yanlamasına alıyorum. Ve şunu içinden çıkarıyorum. Bakın bunu ön tarafa alıyorum. İlmeğimi yanlamasına şu şekilde alıyorum tığımı. Doluyorum ve içinden çıkarıyorum. Tekrar bunu böyle ön tarafa alıyorum, tutuyorum. Bu şekilde içinden çıkarıyorum.
Eliniz biraz alışınca bunu tutmaya gerek kalmayacak. Ben e, hani size gösterme amaçlı olarak birazcık yavaş anlatıyorum. O yüzden tutuyorum arkadaşlar. Bakın normalde bu şekilde hızlı hızlı örebilirsiniz. Evet, şimdi bakın tekrar göstereceğim size. Şöyle tığımı arkadan ipimi alıyorum öne doğru. Daha sonra şu ilmeğimi yanlamasına alıyorum. Ve şu öne almış olduğum ipimden içinden çıkarıyorum. Tekrar ipimi öne doğru alıyorum. Bunu tutuyorum elimle. İlmeği yandan, yandan ilmeğimi alıyorum ve çıkarıyorum. Sıramın sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Şimdi sıramın sonunda tek bir ilmeğim kalıyor. Bunu bu şekilde değil de şöyle ikili olarak ikili olarak alıyorum. Bunu normal aldım. Evet, şimdi tığımızı boşaltmaya sıra geldi. Burada arkadaşlar sadece şu tığımın, bakın şu şunu tek olarak alıyorum. İpimi doluyorum. Bir tane olarak çıktım. Şimdi iki iki çıkacağım. Yani hem tığımdaki ilmeğim hem de şu tığda şunu çıkacağız. iki. Bakın tığımdaki ve şuradaki ilmeğim ikisini bir çıkarıyorum. İkisini bir çıkarıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikili ikili çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın haraşo modelimiz oluşmaya başladı. Tekrarlayalım, bir sıra daha yapalım. Evet, şimdi bakın şu ilmeğimize bağlı. Bunu hiç e, görmüyoruz bile. Şunu hiç görmüyoruz bile. Şu yanındakinden başlayacağım. Ama nasıl başlayacağım? Bu şekilde değil. Yine şunu arkasından tığımı dolandırıyorum. Öne alıyorum ve elimde tutuyorum. Daha sonra ilmeğimi şöyle yandan takıyorum ve içinden bu şekilde alıyorum. Tekrar ipimi aşağı alıyorum. İlmeğimi şöyle yandan alıyorum ve şu ipimi, öne aldığım ipimin içinden çıkarıyorum.
İpimi öne alıyorum. İlmeğimi yandan bu şekilde giriyorum ve içinden çıkarıyorum. İpimi öne alıyorum. Elimle tutuyorum. İlmeğimi şu şekilde yandan giriyorum ve içinden çıkarıyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Elimle tutuyorum ve şu şekilde içinden çıkarıyorum. İpimi öne alıyorum. Elimle tutuyorum. İlmeğimden girdim ve bakın elimle hep tutuyorum. Bu şekilde ilmeğimi alıyorum ve içinden çıkarıyorum. Ee, birkaç kez böyle sürekli yaparak pratik yapın arkadaşlar. Elinizi iyice hızlandırın. Modeli iyice anlayın. Ee, daha sonrasında yeleklere, hırkalara geçin. Ee, çünkü yeleklerde, hırkalarda, yani daha sonrasında yapmış olduğum modellerde bu şekilde yavaş e, göstermeyeceğim. Hani e, tabii ki yavaş göstereceğim ama model üzerinde o kadar durmayacağız. Sadece yeleğimizi nasıl yapacağımızla ilgili e, konuşacağız. Onları anlatacağız. E, o yüzden lütfen bu teknikleri izlemenizi öneriyorum. Evet. Geldim sonuna kadar. Sondakini de şöyle ikili olarak bakın şu arkadaki ilmeğiyle birlikte alıyorum. İçinden çıkarıyorum. Evet, şimdi burada yine bir tane bir tane çıkaracağım. Bir. Şimdi hem tığımdaki, yani şunu hem de şunu ikili olarak çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın bir tığımdakini bir de yanından bir tane. Bir tığımdakini bir de yanından bir tane. Tığımdakini yanından bir tane. Tığımdakini yanından bir tane. Şöyle bakalım, haroşa modelimiz kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Bir kere daha göstereceğim. Sonrasında e, videomuzu sonlandıracağız. Şimdi öncelikle tığımda olan ilmeğim kalıyor. Yanındakinin şöyle belinden kavrayacağım. Ama ipimi öne alarak, yani haroşa modelimizi yaparken ipimizi hep öne alıyoruz. Bunu unutmayalım. Bunları iyi izleyelim. Bakın öne aldım. İçinden çıkarıyorum. Öne alıyorum. Elimle tutuyorum ve içinden çıkarıyorum. Öne aldım.
Tutuyorum ve içinden çıkarıyorum. Öne aldım, tutuyorum ve içinden çıkarıyorum. Öne aldım, tutuyorum ve içinden çıkarıyorum. Öne aldım, tutuyorum, içinden çıkarıyorum. Evet. Öne aldım, içinden çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da aynı zamanda e, Tunus işinde ters örgü deniliyor arkadaşlar. Evet, bakın şu sondakini de şöyle ikili olarak alıyorum. Evet, sondakini tekli olarak çıkarıyorum. Yanındakini bir tığımdaki, bir yanımdaki. Tığımdaki, yanındaki, tığımdaki, yanındaki, tığımdaki, yanındaki. Evet. Evet arkadaşlar, bir haraşo modelini daha görmüş olduk. Bir videomuzu daha sonlandırdık. E, yaparken bakın şimdi ben size göstereyim derken masada e, tabii ki öremedim. Şimdi size yapmış olduğum hatayı e, göstereyim. Kısa olarak başlayıp bu tarafa doğru ilmeklerimin boyu uzadı. Bu olmaması gerekiyor. İlmeklerimin boyu hep aynı hizada olmalı. E, bu sefer eğer bu şekilde olursa örgünüz e, kötü gözükür. Düzgün bir örgü olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi tığım uzun olduğu için ben çekimimi de masada yaptığım için e, maalesef masada bu şekilde oldu ama e, iyi de oldu aslında. Size yapmış olduğum hatayı gösterme fırsatı da bulmuş oldum. E, yani tığımızı, ilmeklerimizi alırken hep bir boyda olacak. Böyle e, küçükten büyüğe doğru sıralanmayacak. Bu sefer örgümüz düzgün olmaz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuz e, Tunus işi haroşa modeliydi. E, umarım kolaylıkla yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bir sonraki e, Tunus işi tekniği videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.